Zamanında başımdan bir zina geçti. Kendimi çok suçlu, günahkar hissediyorum.
Hı hı.
Ne yapmam gerekiyor arınmak için?
Evli miydiniz?
Evli değildim ya.
Karşı taraf evli miydi?
Tecavüzü, karşı taraf da evli değildi. Tecavüz gibi oldu yani.
Anladım. Peki bu durumda ne yapmak lazım?
İslam'da zina büyük suçlardan birisidir. Zinaya öncülük eden hareketlere bile yaklaşmayın diyor Allah. Yaklaşmayın diyor. Büyük zina da öyle bir şeydir. Tevbe etmesi lazım, kimseye söylemesin. Savına söylemesin. Allah'ın affetmeyeceği günah yoktur. Evli kimsenin zina etmesi halinde cezası, eğer din uygulanacak olsa ölüm. Kadının da erkeğin de. Bekarlarınki ölüm değil ama sopa yer <laughs> İslam'a göre uygulanacak olsa. Söylemesin, Allah'ın affetmeyeceği pişmanlık önemli. Bir daha yapmamak niyetiyle, kararıyla yapmayacağım diye eski gittiği günah yanarak, içinden gelerek dediğini Allah affedebilir.
Cevat Hocam hangi gün hangi saatler daha makbuldü tövbe için?
Tövbe seher vaktinde çok önemli.
Seher vaktinde.
Mübarek gecelerde çok önemli. Efendim namazların arkasından dua ederse, ezanla kâmet arasında, yağmur evvelinde böyle çok önemli. İçinden böyle eziklik, incelik oldu. Hani dokunsan ağlayacak hale gelir insan.
Evet.
Tam dua zamanıdır. İşte öyle zamanlarda dua etmeli. İçinde dışınla, kalbinle dilinle tam dua ettiniz mi Allah açılan elleri geri çevirmez diyor Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem.
Bir de siz yağmur dediniz. Ay Allah razı olsun.
Ve de dua edenden, istiğfar eden Allah çok memnun oluyor. Evet.
Evet hocam ağzınıza sağlık.
Allah da seviyor yani.
Evet. Evet.